Söyle kızım. Söyleyin. Hadi ver şarkı söylesin şey. sen karışma ona. Her şey benim olmazı söyle. Bebeklere vurulması söyle. Evet söylesene. Her şey benim olmazı söyle. Her şey benim olana nasıl onu söylesene. Her şey benim olana Her söylesin. şey benim olamaz. Gel gel. Gel Mert. Gel alacağız. Mert'i de çekin. Mert'le beni de çekin. Gel sen yanıma Be beraber başım çekin. Evet çekiyor. Çekiyor. Çekiyor ya. Hızır Bakayım bakayım. Kızım hadi her şey benim olamazı söyler misin? Hadi. Hayır. Hayır. Her şey La la. <laughs> Yok böyle görünce susuyor kendi kendine. Anam ne oluyor? Evet. Hadi yapmıyor kızım. Yapıyor.